Doğruyu söyledik diye mi sevilmedik, haspââl ederdik, dertleşirdik olsam bir yara mazi eyler. Yardan mı bilmem töreler aldı da seni benden, benden. Doğruyu söyledik diye mi sevilmedik, haspââl ederdik, dertleşirdik olsam bir yara mazi eyler. Yardan mı bilmem töreler aldı seni benden. Tozlu dağlar taşlarda kaldı yara bere kan ağlar. Dertler deşe deşe kemiği biler. Diren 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 nereye kadar, nereye kadar? Olduğum yerde mutlu değilim. Şimdi ne istediğimi bilemiyorum. Karıştım, mahvoldum, dağıldım, toparlayamadım. Kırıyorum sevdiklerimi, farkında değilim hiç. Dudaklarımdan çıkanı, parmaklarımda yazanı çok geç ama artık. Tozlu dağlar, taşlarda kaldı yara bere kan ağlar. Dertler deşe deşe kemiği birer diren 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 nereye kadar, nereye kadar? Olduğum yerde mutlu değilim.